Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Kurban ibadetini yerine getirmek isteyenlerin de kurban telaşı başladı. Isparta İl Müftüsü Muharrem Biçer de dinimize uygun kurban kesimiyle ilgili Kanal32 Haber'e önemli açıklamalarda bulundu. Kurban edilecek hayvanın sağlıklı olması gerektiğini söyleyen İl Müftüsü Biçer, kurban etini dağıtırken dikkat edilmesi gereken hususları da anlattı.
Kurban edilecek hayvan sağlıklı ve besili olması lazım her şeyden önce. Çünkü bu ibadet, biz hem ibadet hem de sağlık açısından bu son derece önemlidir. Onun için de kötürüm derecesinde zayıf, yani yerinden kalkıp bir başka yere gidemeyecek kadar zayıf olan, düşkün olan, topal olan bir hayvan, bir veya iki gözü kör olan bir hayvan yine aynı şekilde, boynuzlarından bir veya ikisinin kırık olması yine kurbana engel olan hususlar arasında. Dili, kuyruğu, kulakları ve dişlerinin tamamı dökülmüş olan hayvanlar veya dişlerinin çoğu olmayan hayvanlar da bunlar kurbanın ayıplarındandır, kurban olmayacak hayvanlardır. Son dönemlerde yine dondurucuları doldurduğumuz bir kurbanlara şahit oluyoruz ki, yani bazı kardeşlerimiz yine eleştirebilirler ama evet, kurban bir ibadettir dedik ve bunun da fıkhımıza göre, İslam hukukuna göre üçe ayrılması gerekiyor. Bir bölümünün eve bırakılması, bir bölümünün eş, dost, akrabayla beraber tüketilmesi ama asıl üçte birlik bir bölümünün de ihtiyaç sahibi olanlara dağıtılması esastır.
İl Müftüsü Biçer, Kurban Bayramı'nda adak, nafile, akika kurbanlarının da kesilebileceğini söyledi.
Adak, akika ve nafile olarak da kurban kesilebilir ve kurbandaki mesela özellikle büyükbaş hayvanlara ortak girecek olanlar bu niyetle girmeleri gerekir. Burada bazı hususlara yine dikkat edilmesi gerekiyor. Biliyorsunuz büyükbaş hayvan 7 kişiye kadar kesilir. Burada da o 7 kişinin 7 ortağın da aynı niyetle adak olur, akika olur, udhiye dediğimiz kurban bayramında kesilecek kurbanlar olur. Bu niyetlerle girmesi esastır. Aksi takdirde içlerinden birinin işte etlik niyetiyle kurbana girmeleri o kurbanın halel getirir.